Herkese merhabalar. Arya Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rasim Uyar 39-40 numara taban tığlamasını detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle ipimi göstereyim. İpim Nako Pırlanta. Renk kodu 6383. Tığım 3 numara 1.70 milim. Kullandığım tabanlık Rasim Uyar 39-40 numara. Şöyle bir şablon hazırladım. Videoların çok uzun olmaması için bu şablonu tercih ediyorum. Çok da mantıklı geldi bana. Şöyle Rasim, ben genelde Buğra tabanlık kullanıyorum. Bu yüzden Rasim Uyarlığı daha detaylı anlatmak istedim. Bakın topuk kısmında 6 tane deliğe beşli battım. Delikler Rasim Uyar'da birbirine daha mesafeli. 6 tanesine beşli battım ve şu ortada 4 tane kenarda, 4 tane bu kenarda ve bir tane de ortada kalacak şekilde şöyle kapatayım ve şuradaki 6 taneyi kapatayım. Bütün bu aradaki mesafeye üçlü battım. Bütün deliklere üçlü battım. Şu uç kısmına geldiğim zaman da kenarda 4 tanesine sağ tarafında dörtlü battım. Sol tarafında 4 tane deliğe dörtlü battım ve ortadakine beşli battım. Bu şekilde tabanımı hazırlayacağım. Ben taban tığlamasını 3 sırada oluşturuyorum. İlk sıram tığlama olarak, ikinci sıram kaydırma, üçüncü sıramda sık iğne yaparak 3 sırada tabanımı tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane yaptım, hazırladım. Son sıramı sık iğne yapmamın sebebi bakın şöyle muntazam bir görüntü oluyor. Hiçbir şekilde kenarlarında delik görüntüsü olmuyor ve sonradan babetin kenarını kaydırma yapmanıza gerek kalmıyor. Evet, malzemelerimiz hazırsa şimdi başlayalım. Şu şablonun ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Tığlamayı buna göre ayarlayacaksınız. Öncelikle ipime bir tane kilit atıyorum. Şöyle taban tığlamasına deri yüzü bana bakacak şekilde başlıyorum. Şu orta delikte şu 6 tanesine beşli batacağım. Ama başlarken orta kısımdan başlıyorum. İlk başlarken 3 tane yapacağım. Dönüşte de 2 tane yaparak bu orta kısmı 5'e tamamlamış olacağım. 1, 2, 3. Şimdi kenardaki şu 3 tanesine beşli batacağım.
Şu ipimizi de içeride yürütelim. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada 3 tanesine beşli battım. Buna üçlü battım. Dönüşte de şu iki tanesine üçlü, beşli batıp buraya ikili batıp topuk kısmındaki 6 tane deliğe beşli batmış olacağım. Bütün tığlamamızı yaparak sıra sonunda tekrar görüşelim. Sıramızın sonuna gelmek üzereyiz. Şöyle son bir tane üçlü yapacağım. Şimdi buradaki bu topuk kısmındaki 6 taneyi beşli yapacağız. Burayı beşli yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5. Başlarken buraya 3 tane yapmıştık. Şimdi 2 tane yaparak ortadaki kısmı da 5'e tamamlamış oluyoruz. 1, 2. Şimdi burada ilk başladığımız şu tığlamanın tepesine değil, hemen yanındakinin tepesine batalım. İçinden ipimizi çıkartıp şöyle kaydırma yapalım. Bir zincir çekerek tabanımızı çevirelim. Şu an tabanımızın keçe yüzü bana bakıyor. Bu ikinci sıramızda bütün çevresini kaydırma yapacağız. Hemen bakın yanındaki dibine, şu iki tepesine birden batıyorum. Kaydırma yapıyorum. İki kanat birlikte batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar kaydırma yapalım. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Sıra sonuna kadar kaydırmamızı yaptık. Şöyle son birkaç tane kaldı. Şurada son bir tane var. Bunu da kaydırma yapıyorum. Bu dibine batmıyorum. Yaptığım ilk kaydırmanın tepesine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek geri dönüyorum. Şimdi tabanımın deri kısmı yine bana bakıyor. Bu sırada komple sık iğne yapacağım. Bir sıra sık iğne çalışması yapacağız. Şöyle yine dibine değil, hemen yanındakine batıyoruz. Bakın burada şunu göstermek istiyorum. Hem dibine hem iç kısmına beraber batıyorum. Kaydırma yaptıktan sonra şöyle iki, bakın burada bir iki kanat var. Şurada iki kanat var. Toplamda 4 kanat oluyor. Ben 3 kanadı bırakıp içeride kalan tek kanadını ve içerideki tırtıklı bölümü alıyorum. Bu şekilde tığlamamız çok daha güzel, muntazam duruyor. Başta zorlanabilirsiniz. Ben şu an kamera karşısında zorlanıyorum. Ama eliniz alıştıktan sonra çok daha kolay yapacaksınız. Bu şekilde bütün çevresini bir sıra sık iğne çalışması yapalım.
Sıra sonunda tekrar görüşelim. Sık iğne sıramızın da sonuna geliyorum. Şöyle çok azıcık kaldı. Bunu da birlikte yapalım. Bakın şöyle içeride kalan tek dalına ve içindeki tırtıklı bölüme birlikte batıyorum. Tığınızı biraz derinden aldığınız zaman ikisini birlikte alabileceksiniz. Biraz da tabii elinizin alışması gerekiyor. Şöyle sıra sonuna kadar birlikte yapalım. Şöyle geldik sıra sonuna. Diyelim ki yaptığınızda şu dibine batmadan buraya geldiğinizde şöyle bir kaydırma işlemi yaptık. Eğer yaptığınız babette baktınız ki çok kasma oldu. Hani şu dibine batmadan hemen tepe noktasına batıp kasma yaparsa eğer bir tane dibine batın. Bir taneden bir şey olmaz. Ama benim şu an herhangi bir kasma yapmadı. O yüzden ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir zincir çekerek taban tığlamamı bitirmiş oldum. Şöyle hemen şablonumu tekrar göstereyim. 39-40 numara Rasim Uyar taban tığlaması çalışması yaptık. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın herhangi bir şekilde tabanımızda bir delik vesaire kalmıyor. Ben bu taban tığlamasından çok memnunum. Sürekli bütün yapacağım babetlerde bu tekniği kullanıyorum. 3 sıralı olarak çalışıyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Küçük de olsa bir yorum ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, sevgiyle örün.